Şimdi mesela insanlar nasıl olsa Allah affeder şeklinde kendilerini kandırıyorlar ya da kendimizi kandırıyoruz diyeyim. Kendimizi de e, ayrı tutmayalım. Ama mesela dikkat ederseniz biz dünyevi konularda nasıl olsa bir şekilde geçiniriz, nasıl olsa rızkımızı bir şekilde temin ederiz demiyoruz.
Evet.
Kendimizi hep güvenceye almaya çalışıyoruz.
Çok güzel.
Kendimizi hep garantiye almaya çalışıyoruz. Hani ayet ifade ediyor ya e, şeytan sizi fakirlikle korkutmasın diye.
Hı hı.
Hep bir gelecek endişesi taşıyoruz ve plan program yapıyoruz. Aslında dünyevi konularda insanlar çoğu zaman mantıklı davranırlar. Basit bir şey mesela, yola çıkmadan önce artık e, akıllı cihazlar var elimizde ya da bilgisayarımızdan trafik var mı yok mu diye bakarız, değil mi? Mantıklı bir hareket.
Evet.
Ya da e, dışarıya bakarız, yağmur varsa şemsiyemizi yanımıza alırız.
Evet.
Şimdi aslında birçok şey için tedbir alıyoruz kendimize dünyevi işlerimizde ya da mali anlamda da maddi anlamda da kendimizi garanti almak için bir şekilde e, daha zenginleşmeye çalışıyoruz. Nasıl olsa geçiniriz bir şekilde, dünya hayatında rızkımızı temin ederiz diye demiyoruz.
Hı hı.
Ama mesele ahiretimize yönelik işlere geldiğinde ya da Allah'ın bizi affetmesi olduğunda nasıl olsa Allah affeder diyoruz. Ama Allah'ın bizi affetmesi için gerekli olan şeyleri yerine getirmeden.
Evet. Evet. Koşullar yerine getirmeden.